Her doğum bir başlangıçtır. Peki ya bir gezegenin doğumu? O da ilk kahkahasını milyarlarca yıl önce evrenin sessizliğine attı. Bu onun hikayesi. Gezegenimiz Dünya'nın bir bebek olarak doğumundan 80 yaşında huzurlu bir vedayla son bulacak olan hayat hikayesi. Bugün Dünya'nın doğumundan Güneş tarafından yutulacağı ana kadar sürecek olan 9,5 milyar yıllık tüm ömrünü 80 yıllık tek bir insan hayatına sığdırıyoruz. Bu hesaba göre Dünya bugün tam 38 yaşında. Peki biz, yani insanlık, bu 38 yıllık hayatın neresindeyiz? Cevap sandığınızdan çok daha sarsıcı. Kemerlerinizi bağlayın çünkü 38 yaşındaki bir gezegenin hayat günlüğünü karşılaştıracağız. Bölüm 1. Ateşli Bebeklik Dönemi ve hikaye başlıyor. 0 yaşı tam bir kaos. Ateşler içinde sürekli üzerine bir şeyler yağan hırçın bir bebek. Atmosferi oksijenden yoksun. Karbondioksit, azot ve su buharından oluşan boğucu bir battaniye gibi. Hatta geçirdiği büyük bir kaza sonucu kendine bir yoldaş ediniyor. Ay. Bu dönem geç ağır bombardıman olarak bilinir. Yani bizim bebek çocukluk hastalıklarını atlatır gibi sürekli üzerine yağan kuyruklu yıldız ve asteroidlerle mücadele ediyor. Ama bu bombardıman ona en büyük hediye getiriyor. Su. Ve suyun içerisinde hayatın başlaması için gereken temel organik moleküller. Ve nihayet 6 yaşına geldiğinde o karanlık ve sıcak okyanusların dibinde, bacaların etrafında hayatının en önemli anı yaşanıyor. İlk tek hücreli canlılar ortaya çıkıyor. Tıpkı bir çocuğun okula ilk adımını atması gibi. Gezegenimiz de artık evinde yalnız değil. Bölüm 2. Asi gençlik ve gezegeni boyayanlar. Çocukluk ve ilk gençlik yılları bu tek hücreli canlıların sessiz saltanatıyla geçiyor. Ama sonra siyanobakteriler sahneye çıkıyor ve adeta gezegenin duvarlarını boyamaya başlıyor. İcat ettikleri fotosentez bir yan ürün olarak oksijen üretiyor. Başta bu oksijen okyanuslardaki demirler ile birleşerek onu paslandırıyor. Milyonlarca yıl boyunca okyanuslar kelimenin tam anlamıyla pas tutuyor. Bugün Avustralya'daki devasa demir yatakları gezegenimizin o paslı döneminden kalma anılardır. Atmosfere sızan oksijen gelecekteki yaşam için hayati bir şey daha yapıyor. Gezegene ilk güneş kremini sürüyor. Yani ozon tabakasını oluşturuyor. Ama bu radikal değişim bir bedel istiyor. 20 yaşına geldiğinde bu oksijen zehirlenmesi ve atmosferdeki değişim onu bir buz topuna çeviriyor. Hayatının en soğuk, en yalnız dönemi. Bu büyük kriz onu zamanla daha güçlü yapacak ve oksijenle nefes alabilen karmaşık hücrelerin evrimleşmesi için acı ama gerekli bir adımdı.
Bölüm 3. Hayatı keşfetmek ve kariyerin başlangıcı. Krizden sonra 33-34 yaşlarında dünya nihayet kendini buluyor. Tıpkı üniversiteyi bitirip kariyerine başlayan bir genç yetişkin gibi. Kambriyen patlaması ile hayatı akıl almaz bir şekilde çeşitlendiriliyor. Sanki yıllardır biriktirdiği tüm yaratıcı fikirleri bir anda sergiliyor. Beş gözlü Opabinia'dan dikenli zırhıyla Vivaxia'ya kadar okyanuslar adeta bir icat fuarına dönüyor. Bu üretken dönemde hayatı denizden karaya taşıyor. Önce yosun gibi basit bitkiler, sonra dev ağaçlardan oluşan ilk ormanlar. Bu ormanlar o kadar verimliydi ki bugün kullandığımız kömür yataklarının temelini o gün oluşturdular. Karada hayat dev yusukçuklar ve ilk amfibilerle şekilleniyor. Dünya hayatının en verimli, en yeşil dönemini yaşıyor ve bu dönemin büyük bir kısmına yaklaşık 34 yaşından 37 yaşına kadar dinozorlar damga vuruyor. Bölüm 4. Şok eden travma ve günümüz dünyası. Tam olarak 37,3 yaşındayken, yani 38. doğum gününe sadece birkaç ay kala o beklenmedik felaket yaşanıyor. Everest Dağı büyüklüğündeki kocaman bir asteroid partiyi aniden bitiriyor. Çarpışma milyonlarca atom bombası gücünde bir patlama yaratıyor. Ardından gelen tsunamiler, küresel yangınlar ve gökyüzünü yıllarca karartan toz bulutları gezegeni bir nükleer kışa sokuyor. Bu travmatik olay dinozorların ve dünyadaki yaşamın %75'inin sonu oluyor. Dinozorların gölgesinde kalan memeliler bu boşlukta yükseliyor. Dünya bu büyük travmanın yaralarını sararken ağaç kovuklarına saklanan en küçük kemirgenlerden okyanusların yeni devleri olan balinalara kadar memeliler gezegeni akıl almaz bir çeşitlilikle doldurmaya başlıyor. Bölüm 5. Günümüz. Yaş 38 ve sahne biz insanların. Ve geldik bugüne. Dünya 80 yıllık ömrünün 38. yılında. Hayatının tam ortasında. Olgun, tecrübeli ama hala genç ve dinamik. Peki ya biz? O görkemli tarih içinde insanlık nerede? Sıkı durun çünkü zamanı daha da yavaşlatıyoruz. Modern insan bu 38 yıllık hayatın sadece son 22 saatinde ortaya çıktı. İlk yerleşik hayata geçiş ve tarım devrimi. Bu sabah kahvesini içerken aklına gelen bir fikirdi. Yani son bir saatte oldu. Piramitler, Roma İmparatorluğu, belki de öğle yemeğinden sonraki son 15 dakikada. Sanayi devrimi, buhar makineleri, fabrikalar son 4 saniye.
Bilgisayarlar, internet ve sizin bu videoyu izlemeniz ise gözünüzü kırptığınız son salise. Belki de beyninde çakan bir nörondan bile daha kısa bir an. Biz 38 yaşındaki bu gezegenin hayat günlüğünde bir satır bile değiliz. Sadece cildinde aniden çıkan, biraz kaşıntı yapan, biraz da endişe veren bir sivilce gibiyiz. Küçük ama potansiyel olarak iz bırakabilecek bir sivilce. Bölüm 6. Orta yaş, yaşlılık ve huzur içinde veda. Peki bu 38 yaşındaki gezegeni gelecekte ne bekliyor? Hayatının ikinci yarısı daha yeni başlıyor. 40'lı ve 50'li yaşlarında, ki burada kastettiğimiz sonraki 1-2 milyar yıl, hayat gelişmeye devam edecek. Kıtalar yeniden birleşip Pangea Ultima adında yeni bir süper kıta oluşturacak. Belki de bizim hayal bile edemeyeceğimiz zeka formları evrimleşecek. Ancak 70'li yaşlarına geldiğinde, yani yaklaşık bundan 4 milyar yıl sonra yaşlılık belirtileri baş gösterecek. En büyük yoldaşı Güneş, yakıtı bitmeye başladığı için bir kırmızı deve dönüşecek. Gezegenimizin ateşi çıkacak. Önce kutuplardaki buzullar, sonra nehirler ve en sonunda da okyanusların kendisi buharlaşacak. Yemyeşil gezegen kurak bir çöle dönecek. Ve 80 yaşında tüm hayatını dolu dolu yaşamış biri olarak son anı gelecek. Genişleyen güneş, yani onu yaratan yıldızı onu nazikçe içine alacak. Bu bir yok oluş değil, bir geri dönüş olacak. 9,5 milyar yıllık destansı maceranın ardından kendisi de bir zamanlar yıldız tozuyken yeniden yıldız tozuna karışacak. Ve ondan geriye kalan tek şey bir zamanlar ona hayat veren güneşin evrenin sonsuzluğunda parlayan solgun bir anısı, bir beyaz cüce olacak. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer 38 yaşındaki gezegenimizin günlüğünden daha fazla sayfa okumak isterseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.